Evet arkadaşlar, bugün sizlerle iki Lego'nun kapışmasını çekiyoruz. Hemen şuradan yani şimdi bunu, bunlardan şöyle bir seçelim. Burada yüzünde bu. Merhaba. Hemen şuradan. Bu arada açılış videomu izleyenler biliyordur kanalıma. Yani onu bulamayanlar için kanalın adını da söyleyeyim. Murathan Hatipoğlu. Yani bakın YouTube'a Murathan Hatipoğlu deyin. Tamam mı? Mikrofonu açın orada. Murathan Hatipoğlu deyin. Tamam mı? Son, sonra orada hemen ikinci yerde çıkacak. Yani hemen karşınızda olacak benim açılış videom. Yani hemen şuradan hemen hemen şuradan Legoları seçeyim, başlayalım. Şimdi ilk başta şunu kaldıracağız. Hemen. Dün dün dün. İki Lego'nun tartışması. Bu ikili Lego çok mutluymuş. Ama bir gün ne olduysa bu Legolar tartışmış böyle böyle böyle. Sinirini hani koyamayıp gitmişler. Birbirlerinden ayrılmışlar. Ondan sonra birisi gelmiş böyle bir şeyler yapıyor. Bakın. Bakın şuna. Hmm. Bunu şöyle öyle böyle bu gelişmiş kendisi. E, o Lego'da durmaz mı? Gelişiyor tabii ki de. Bakın. Kendisini silaha evrimleştirmiş. Bakın kavga ediyorlar şu an. Şu an kırmızı onun gücünü alarak bakın bunu yaptı. Hemen onu da şöyle çıkarmak istedi ama olmadı. Ona bir vurdu. Çok fazla parçası gitti. Hemen kendisine taktı. Hemen. Hemen kendisi taktı böyle. Kendisi de gelişti. Ve artık on da süper gelişim yaşadı.
Hemen çat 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 çat. Çat pat çat pat yüz yuvarlak diye hemen geçti. Bir göz açıp kapamaya kadar yani böyle bitirmek üzereydi. Yani o kadar saniye bitirmek üzereydi. Hemen kendisine bağlıyordu parçaları. Bakın. Ve can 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 büyük tartışma başladı. Birbirlerine vuruyorlardı. Hepsinin de canı gidiyordu yani. Bakın. İkisi de parçalanıyor. Bakın. İlk baştaki kavga nereye kadar gitti. Hmm. Çat. Bakın. Şimdi uçan tekme geldi ve yendi. Hmm. E, Lego hayatını kaybetti. Kırmızı Lego da çok pişman oldu ama artık yapacağı bir şey yoktu. Yani bir kavga eğer gelecekte bir ta bir tane çok kötü bir şeye sebep oluyorsa o zaman artık yapacak bir şey yok. Geri zaman alamazsın. Yani bu bu beş dakikalık videoda da bunu anlıyoruz. Ve bir dahaki videoya hoşça kalın, hoş kalın.